Herkese yine yepyeni bir videodan selamlar dostlarım. Bugün sizlerle beraber Hoofddorp muydu?
Hı hı.
Horf mu? Horf mu?
Hoofddorp.
Hoofddorp'a gidiyoruz arkadaşlar.
Hoofddorp.
Hoofddorp'a gidiyoruz. Ben telaffuz edemiyorum, siz anladınız. Neyse, şuraya bir yere yazıyor olurum zaten. Aslında ben bugün yalnız olacağım. Çünkü Cemre'yi orada işe bırakacağım. Daha sonrasında biz beraber sizinle gezeceğiz. Bir şeyler yapacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Daha önce gitmediğim bir yer. Orada hem açık hem kapalı bir AVM varmış. Bir sürü dolaşma yerleri var ve size küçük bir sürprizim var. Umarım buluruz. Umarım bugün açıktır. Umarım hala aktiftir. Hazırsanız video başlasın. Trene bindik. Saçlarımı kestim ya, bugün çok garip geliyor. Siz zaten o videoyu bundan önce izleyeceksiniz ama çok hafifledim arkadaşlar. Yaşasın.
I can tell you want me.
Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi size bakın, arkamda görmüş olduğunuz bu koyu kahve tuğla rengi burada çok fazla hakim biliyorum. Çünkü Cemre bana sürekli görsel video vesaire attığı için biliyorum ama umarım böyle güzel evler de görebiliriz. Beni öyle yerlere de götürecek. Yerde en çok gezmeyi sevdiğimiz şey oranın evlerine bakmak. Şu anda konumuz ev olduğu için maalesef ki. Sürekli evlere bakıyoruz. Bu civarı birazcık öyle de gezmek istiyorum. Umarım size de gösterebilirim. Durağım neresi olacak hiç bilmiyorum. Göreceğiz artık.
I can tell you want me.
Müthiş Hollandacamı konuşturuyorum. Vier Meren. Meren.
Meren o ya.
<laughs> Vier Meren.
Vier Meren.
<laughs>
Oh shit. Eet smakelijk. Ne de?
Enjoy it.
Enjoy.
<laughs> Enjoy your meal.
Afiyet olsun'un tam ki anlamıymış ama. İngilizce'de yok ya.
Neydi bir daha söyle.
Eet smakelijk.
Kapalı olan AVM'ye girdik şu anda, değil mi hayatım?
Valla burası ne bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Burası pasaj galiba.
Ha, The Passage.
Bu başka bir AVM.
Burası başka bir yermiş arkadaşlar. Gezeceğiz işte, bakalım ne görürsek.
Abi.
Biliyorsunuz Halloween yaklaştı. Her yerde kostümler, böyle aksesuarlar falan var. Burada birazcık eğleneceğiz Cemoş'umla. <laughs> Tamamen tak.
Saçım bozulur.
Ha, pardon. <laughs> Bu yakıştı bu arada.
Şu da güzel abi.
Bu arada sen beni bununla kovalasan.
Bak. Yakıştı mı?
Aşkım çok korkunç.
<laughs>
Çok psikodeliksin. Beni böyle bir şeyle... Ay şu da komik bir şey, korkunç duruyor.
Böyle bir şeyle ne?
Sen beni böyle bir şeyle kovalasan ben teslim olurdum.
Ben sen normal kovalasan da sen
<laughs>
Can I be the helpless victim?
Okay, let's see. Buna bazı kızlar katılacaktır bence. Bu tarz korkunç maskeler falan oluyor ya. Bence çok seksi.
Bir kere senin kafana çok büyük bu.
Çok mu büyük?
Senin kafan çok küçük.
Hangisi?
<laughs>
Harika.
Cemre'nin bardağını yapmışlar arkadaşlar.
Benim üstümden içebilirsin istersen.
Benim sevgilim her zaman haklı arkadaşlar. Yani bu bir lanet gerçekten. Dün ben saçlarımı kesmiş bir yerde makas buldum. <laughs> Gururlu.
Dedim ki ben sana şunlar bulunur.
<laughs>
Bir.
Arkadaşlar gezmediğim yer kalmadı. Girdiğimiz ilk mağazada bulduk ya ve ara makas göster.
Ara makas bu da var.
Ara makas makası dün bir yerde buldum aslında, yalan yok. 20 euroyu da almadım. Burada fiyatı 5.95.
5.
İyi ki de almamışım bu arada. Daha çok üzülürdüm.
Kalıbını yapmışlar. Sonunda satışa başladık arkadaşlar. Linkini bırakacağım size. İsteyen alabilir.
Bildiğiniz kek kalıbı bu.
Evet.
Ben bunu istiyorum bu arada. Çok esprili.
Tamam şunu alalım, ben sana yapacağım.
<laughs> Gel bakalım Abraham.
Kalıbı. Bravo.
Sana şunlardan takalım mı? 50 Cent gibi gezersin. 50'nin bir anlamı var da biz bilmiyoruz. Bu ne demek bilmediğim için şu an çok saçma bir şey üzerinden.
Bebeğim şey, bu kadar hız sınırı demek.
Ne bu? Ha, hız sınırı mı? Ne bileyim, Hollandacam yok ki.
Beynin yok mu hayatım?
<laughs> Benim de yok belli ki.
<laughs> Of teyzeye bak ya yavrum ya. Gel gel gel. Fark etmez gel. <laughs>
Nasılım?
İnanılmaz. Çıkar şunu gözünü seveyim.
Kylie'nin bu parfümünü aşırı merak ediyordum. Yani hiç merak edilecek tarafı yokmuş. Influencerlar öve öve bitiremiyordu. Kokunun hiçbir güzel tarafı yok bu arada. İnanılmaz hafif ve yani sürmeseniz olur. Şu skin tinti çok güzel. İncecik bir dokusu var. Bir de bence Kylie'den alınması gereken bir diğer şey de lip linerları. Başka da değil yani. Size hep söylüyordum. Bakın kalıcı oje fiyatlarını görüyorsunuz. 13, 10, 11, 9. Bunlar yapay çiçek. Bunlar mesela 4 euro. Ben 4 euroya 4 tane oje alıyorum. İşte bahsetmeye çalıştığım şey buydu. Ya bence mum almak bir bağımlılık arkadaşlar. Bakalım bunlar kokulu muymuş? Ay çok güzel kokuyorlar. Zaten dükkanın içi o kadar güzel kokuyor ki. İçeride müthiş dekorasyon ürünleri var. Kendin yap malzemeleri var. Yani her yer zaten Christmas şeyleriyle dolmuş durumda. Bu durum beni çok mutlu ediyor. En sevdiğim dönem. Kafayı yemedik. Şunun güzelliği peki. Ben eskiden üniversitedeyken böyle tahtalar alırdım ve bunları boyardım. Bana o zamanlarımı hatırlattı. Zaten tuvaller, belki bilmiyorsunuzdur ama ben resim çizmeyi, resim yapmayı çok seviyorum. Bir şövalem olsun da çok istiyorum. Her boy bulabileceğiniz güzel tuvaller var.
Cemre yanımda olmayınca benim birazcık sesim kısılıyor. Utanıyorum galiba. Herkes bana bakıyor çünkü <clears throat> Cemre varken hiç kimse bana bakmıyor. O yüzden utanıyorum şu anda birazcık. Sesim kısılmış olabilir. Benim favori yerim kesinlikle Huda'nın yeri arkadaşlar. Huda'nın dudak kalemleriyle şu ürünlerine bayılıyorum. Terakota'yla şu honey'i matchlemeyi çok seviyorum. Eğer bulursam burada bir tane seti de vardı. Bir de Huda'nın en sevdiğim şeyi, herkesin de sevdiği şu pudrası. Bakın Kayeli Huda'nın kız kardeşinin markası arkadaşlar. Çünkü Huda'yla kardeşi beraber marka kuruyorlar. Huda çok ünlü oluyor ama kardeşi kalıyor. O da ondan geri kalmak için kendine bir parfüm markası çıkardı. Böyle küçük versiyonlarını şu anda 32 euroya satıyorlar. Bir de böyle her birinden deneyebilmeniz için bir set yapmışlar. Bunun fiyatı da 25 euro. Bahsettiğim dudak setleri de bunlar. Bunların tanesi de bu şekilde 23 euro ama kalemi ve lip gloss'u küçük boy tabii ki. Bakın hepsini denedim. Bu güzelmiş bu arada. Bu birazcık şekerli ama ben çok sevmem şekerli koku ama bence en güzeli bu arkadaşlar. Müthiş bir koku. Vanilya diyor ama yani alakası yok. Aşırı güzel, ağır ve güzel bir kadın kokusu. Size videonun başında bahsettiğim o sürpriz burada arkadaşlar. Bakın zaten sırada insanlar bekliyor. Burada Amazon'dan işte böyle kayıp kargoları satıyorlar ya, Amerika'da biliyorsunuz bu çok popüler. Burada da yerini bulduk. Kilosuna göre paket satın alıyorsunuz. İnsanlar bu sırayı bekliyor ama biz saat olarak çok geç kaldık şu anda. Buraya sabah erkenden geleceksin. Doğru düzgün kargo kaldığını ben düşünmüyorum. 100 gramı 2 euroymuş. Amazon paketleri de 2.80. Diğerleri sanırım bilinmeyen markalara ait. İçeride insanlar şu anda sırayla aldıkları ve yeterli sayıda insanı şu anda aldıkları için bir sürü kişi sırada bekliyor. Şimdi ben saçlarımı kestim ya, her yerde makas görmeye başladım tabii ki. Burada da 9.90, yine ben uygun fiyata almışım. Aslında videoya ara vermek zorunda kaldım. Dün kötü bir haber aldım ve biraz tadım kaçtı maalesef ki. Şu anda da böyle müthiş bir anksiyete yaşıyorum aslında. Hoofddorp'la ilgili çok bir şey gösteremedim aslında. Mağazalar gösteriyorum size de. Ama inanın şu anda olduğum yerden başka bir yere gidecek enerjim hiç yok. Gerçekten şu an kalp atışlarımı keşke duyabilseydiniz. Ama yapacak bir şey yok. Hayat bazen böyledir. Bazen kötü olduğunu düşündüğümüzde bizim canımızı sıkan şeyler aslında iyi şeyler olabilir. Bir şekilde kendimi rahatlatmaya çalışıyorum şu anda. İyi ki varsınız. En azından şu anda kendimi bir nebze daha az yalnız hissediyorum. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Ben bugün tabii bunları gösteremedim size. Yani bir anda bıçak kesiği gibi kesildiği için video. Bir tane kalıcı oje aldım. Kahverengi. Böyle bir rengim yoktu. Bu arada da özeniyordum yani sonbahar rengi falan diye. Size rengini de göstereyim. Böyle bayağı çikolata rengi. Bir tane de Builder Gel aldım. Bu tamamen şeffaf ama ben içerisine çok azıcık beyaz, çok azıcık da pembe karıştırıp böyle kendi rengimi yapacağım. Kendi istediğim jel tonunu asla bulamıyorum. Her neyse, bunu süreceğim. Yani şu tırnaklarımı 2-3 gün önce yapmıştım. Umurumda değil. Şu anda bu renk gözüme batıyor ve canım sıkılıyor. Yani böyle bakıyorum ve olması gereken yerde değilmiş gibi hissettiriyor. Şu an hayatımdaki bütün sorunları bu ojenin çözeceğine inanıyorum. Belli ki. <laughs> Üzgünüm videoda size detaylı güzel şeyler anlatamadığım için. Ama ben bir şekilde bunu telafi edeceğim. Bu videoyu doldurabilmek adına birkaç bir şey de ekleyeceğim tabii ki sizler için. Umarım bu seferlik bana kızmazsınız. Good morning. Araya bir gün girdi arkadaşlar. Fark ettiyseniz ojelerim hala aynı. Çünkü yapamadım. <laughs> Hani bazı günler vardır ya, ne yapsanız da olmaz. Öyle bir gün yaşadım. Sonra pes ettim arkadaşlar. Artık bir sonraki tırnaklarımı o şekilde yaparız diye ümit etmek istiyorum. Her neyse. Yani vlogu en son hani kapattığımda modum hiç iyi değildi arkadaşlar. Gerçekten kötü bir gün geçirdim. Ertesi gün de çok iyi bir gün geçirdiğimi söyleyemem. Ama bugün birazcık daha motive uyandım. Ve sanırım bugün güzel şeyler oluyor. Bilmiyorum. Bakacağız. O yani böyle kendime bile totem yapıyorum. Bazen bir şey olmadan kendime bile söylemiyorum. Benim böyle bir ketum tarafım var. Bir şey olana kadar bahsetmiyorum. Cemoş'umla bugün dışarı çıkacağız. Çünkü onun bugün izinli günü. O yüzden hazırlanacağım. Siz hazırlanma kısımlarını da görmek istiyorsunuz diye kamerayı açtım arkadaşlar. Şu tipimizi bir toplayacağız. Teletubbies. Benim bulaşık çıkmasın diye girdiğim tripler. Şu ara evrende gezegenler arasında ne gibi bir tartışma, ne gibi bir gerilim oluyorsa acilen son bulmalı. Sanırım bu terazi burçları için kaçtı ya, 16 yıllık döngü mü, işte karmik döngü mü ne kapanıyor galiba Kasım'ın ya ikisinde ya 12'sinde. Ondan sonra düzlüğe çıkacağız diye ümit ediyorum. Çünkü Plüton artık retrodan çıkıyor. Artık bir zahmet çıksın ya. Çıksın ya ağzımız. Yemin ederim mahvolduk ya. Mahvolduk ya. <laughs> Nereden çıkıyorsa çıksın kardeşim. 16 yıl aynı yerde olmak ne demek? 16 yıl neredeyse benim hayatım ya. Aklım erdiğinden beri hayatım ya. Bu demek oluyor ki ben 11 yaşından beri Şu an ne fark ettim? 26, 27, 16 yıl önce girdiyse benim 11 yaşından beri yaşadığım, inanamıyorum. Bir terazi olarak ciddi bir Plüton retrosunda sıkışıp kalmışım ben bu yaşıma kadar. Şimdi dostlarım, olarak kaşlarımızı sabitleyerek başlayacağız. Benim böyle bir çantam var biliyorsunuz. Sürekli kullandığım ürünleri koydum. Çünkü benim bundan bir iki tane daha makyaj malzemem var. Onları kullanmıyorum. Ben diğer influencerlar gibi değilim arkadaşlar. Biliyorsunuz son zamanlarda bunu kullanıyorum. Bu bitene kadar da bunu kullanacağım, tamam mı? Bu işler böyle. O yüzden mesela ben bir ürünü önerdiğim zaman bana daha çok güvenebilirsiniz. Çünkü beğenmişim ki bak kullanıyorum. NYX'in Glue'suna birebir ama yanlış hatırlamıyorsam bu marka Türkiye'de var ama maalesef ki bu ürünü yok. MAC'in bu Studio Fix fondötenini alıyorum. Benim numaram N6.5. Bendeki böyle kapaklı pompası falan yok. Zaten bakın şu ağzına birikiyor ya. Ben buradan fırçama bakın şu kadar falan dokundurup onu böyle puff bir fırçayla, yani böyle toz ürünler uyguladığınız bir fırçayla böyle çok hafif bir şekilde cildimden geçiyorum. Ben öyle kalın kalın fondöten uygulayamıyorum arkadaşlar. Bu zaten o kadar güzel bir sağlıklı cilt görüntüsü veriyor ki çok azıcık dokunduruyorsunuz. Yani sadece ufacık bir filtre atıyor. Sonrasında hemen sabitliyorum. Sürekli bunu kullanıyorum zaten biliyorsunuz. Eskilem'in bu toz pudrasını. Sevdiğim bir pudra daha var. Onu sonra göstereyim çünkü bu çantamda yok. Uğraşamayacağım. Puff'ımı bulamadım çünkü. Aynı fırçayla özellikle şu kısımlarımı sabitleyeceğim. Yani pudra adımının önemini size şöyle anlatayım. Geçen gün kötüydüm ya, ben birazcık ağladım arkadaşlar. Yani takdir edersiniz ki. <laughs> Balık gibi şişene kadar ağladım. Makyajıma bir gram bir şey olmadı ya. Makyajıma hiçbir şey olmadı. O yüzden pudra alıyoruz arkadaşlar. Rahat rahat ağlamak için. Eskiden NYX'in bir tane ürünü vardı böyle tekli farları. Orada sevdiğim bir renk vardı. Yanlış hatırlamıyorsam Truffle'dı adı. Hatta Nude Truffle dudak kalemi var biliyorsunuz. Ne kadar soğuk tonlu bir dudak kalemi. Öyle bir farı vardı. Ben onun dibini gördüm. Yani senelerce kullandım. Şimdi Catrice'in bu kaş farını aldım. Bunu neden kullanıyorum? Özellikle şu açık rengini. Zaten bu tarafı kullanmışım. Bununla burun kontürü ve şu gözlerime bir gölge atıyorum. Önce şu aşağıya birazcık koyuyorum. Daha sonra burnumu böyle çekiştireceğim çünkü benim burnum biraz etli. <laughs> Daha sonra işte yan kanatlarına. Bakın minicik kaldı. Ben de Douglas'ın böyle bir paleti var dostlarım. Bunu ben Hollanda'ya seyahate geldiğim zaman almıştım. O zamandan beri favori paletlerimden bir tanesi. İçindeki renkler böyle. En çok kullandığım şu. Bununla böyle Göz kapaklarımın şurasından geçmeyi çok seviyorum. MAC'in Wrapped Candy Extra Dimension Blush'larından bu böyle ışıltılı olan rengi ve özellikle bu mor gibi olan rengi çok seviyorum. Bence tam bir kış allığı, hep söylüyorum zaten. Aşırı sağlıklı bir görüntüsü var. Ve bir diğer yapmayı sevdiğim şey fırçamda kalan allığı tam şu noktaya geçmek, şuraya. Ben kirpiklerimi kıvırıyorum ve favori maskaram Sky High süreceğim. Bakın böyle incecik beni böyle ayırsın, birazcık belirginleştirsin yeter. Daha geçmeden önce bir de böyle bir çil kalemim var. Bunu Temu'dan almıştım. Bununla çok azıcık ama gerçekten çok azıcık çil yapıyorum şu kısımlarıma. Hızlıca dudak makyajına geçeceğim. Bunun için 3 tane ürün kullanacağım arkadaşlar. Size göstermek istediğim şey bu. Bunlar Türkiye'de olduğu için rahat gösterebilirim. Essence'ın bu What a Tint. Bildiğiniz Benefit'in Benetint'i. O kadar benziyor ki eğer Benetint'i çok seviyorsanız bunu çok seversiniz. Şimdi dudağımdaki kremi siliyorum. Azıcık bekleteceğim ki birazcık renk versin bana. Ve görsel buna geldiği zaman da çok açık renkli bir gloss kullanıyorum. Benim glosslarım hep böyle aşırı açık ölü tonlar. Çünkü şu çerçeveye, bu renge bunu sürdüğünüzde dudaklarınız daha böyle şişkin, daha güzel görünüyor. Bu da Essence'ın Plumping Lip Filler'larından Cinnamon olan tarçınlısı. Bunun bir sürü versiyonu var. Yani siyahı bile var, öyle söyleyeyim size. Rengi de öyle. Ve makmazımız bu şekilde arkadaşlar. Saçlarımı yapacağım. Bu saçları da tekrar fönlemek istemiyorum. Bugün toplayacağım saçlarımı. Ben şimdi bir yemek yiyeceğim. Cemre'den haber bekliyorum. Daha sonrasında size ufak bir sürprizim var. Ya umarım yani tabii ki. <laughs> Arkadaşlar ben makyajımı yaptım. Sonra Cemre'yi beklemek için yatmıştım. Saatler geçti. Saatler geçti. Cemre'yi bekliyorum. İşte bahsettiğim o sürpriz için. Biraz uzun sürdü. Bayağı uzun sürdü. Yani 4-5 saat kadar sürdü. Şimdi geliyor yolda. Onun yanına ineceğim. Bugün gezecek miyiz, dolaşacak mıyız? Hiçbir fikrim yok. O kadar da hazırlandım. Ama Cemre çok yoruldu. Onu yormak istemiyorum. O nasıl isterse öyle ilerleyeceğiz. Ama size sürprizimizi göstereceğim. Ya arkadaşlar ben bu diş sıkma rahatsızlığını nasıl bırakacağım? Çenem çok ağrıyor ya. Yüzüm kare oldu benim artık ya diş sıkmaktan. Benim böyle bir yüz tipim yoktu yani. Resmen jawline'ım çıktı. <laughs> Kızmayın bana, bu çok garip bir vlog oldu gerçekten ya.
A few moments later.
Ay Cemre Bey, Cemre Bey.
Ama şimdi göstermeyeceğiz. Biraz temizlememiz lazım.
Ya yok zaten göstermeyelim bence.
Bence de.
Dışı şurası bilmem nesi. Biz araba aldık arkadaşlar. Artık arabamız var.
Artık geziyoruz.
Evet. Cemre işe gelip giderken zorluk yaşamasın diye ayağımızı yerden kesecek bir araba aldık. Sağını solunu orasını burasını ben göstermek istemiyorum. Benim tarzım değil. Söyleyeceğim sürpriz buydu. Bundan sonra göreceğiniz için göstermek istedim. Bu kadar. Heyecanlandım. O kadar uzun zamandır arabaya binmiyorum ki.
Evet, ben de aynısını çok
<laughs> Hatta o kadar uzun zamandır araba kullanmıyorum ki. Araba kullanmayı unutmuş olabilir miyim? Olabilir miyim? Unutmam değil mi?
İnşallah.
<laughs> <laughs> Neyse, daha henüz buranın trafik kurallarına alışık olmadığım için Cemre'siz trafiğe çıkmam ben zaten bir süre ama bakalım, heyecanlandım ya. Çok garip hissettim gerçekten. Dostlarım, arabayı temizledik. Baya baya ıslak mendillerle girdim. Ben dayanamadım yani. Böyle temizlik şeyleri beni anlayacaktır. Bazı yerleri gerçekten çok kirli kullanılmıştı ve ben dayanamadım. Hepsini sildim. <laughs> Gezemedik arkadaşlar bugün. O kadar hazırlandık. Gezemedik. Olsun. Yağmur da başladı. Perperişan halde. Ya bu nasıl bir vlog oluyor gerçekten bilmiyorum. <laughs> Bugün Cemre Bey gezdiremediği için bana dondurma ısmarlamaya getirdi. <laughs> McDonald's'a. Ama şu arabayla sipariş verebildiğiniz bir kısım var ya, onu yapabilsek daha havalı olacaktık. Ama sipariş verme kısmını geçip sipariş alma kısmına gittiğimiz için yapamadık. <laughs> O yüzden otoparka çektik, burada yiyoruz. Aşkım arkası çekiyor. Bacağım.
Johnny's.